Merhaba, ben Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim elemanı Doktor Çağla Gül Yesevi. Bugün öğrenci adaylarımızdan gelen soruları cevaplayacağız. Burcu Sonsöz, Uluslararası İlişkiler Bölümünü okuyanlar hangi iş kollarında çalışabilirler diye sormuş. Uluslararası İlişkiler bölümünü bitiren öğrenciler pek çok alanda çalışabiliyorlar. Yine İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin diğer mezunları gibi özel şirketlerde, çok uluslu şirketlerde, bankalarda çalışabiliyorlar. Bunun dışında Dışişleri Bakanlığı'nın sınavında başarılı olanlar diplomat olabiliyorlar, kaymakam olabiliyorlar. Bunun dışında medyada, araştırma merkezlerinde, düşünce kuruluşlarında çalışabiliyorlar. Alanları çok geniş olan bir bilim dalı uluslararası ilişkiler. Yine Mehmet Ulus burs olanaklarının neler olduğundan bahsetmiş. Üniversitemizin diğer tüm bölümlerinde olduğu gibi YÖK tarafından 7 yıl kesintisiz olarak verilen ve bizim okulumuzda 7 yıl boyunca geçerli olan %100, %50 ve %25'lik burslarımız var. Bunun dışında üniversitemizin sunmuş olduğu diğer indirim olanakları da mevcut, diğer bölümlerde olduğu gibi. Bunun ilk olarak uygulananı ilk tercih indirimi %15 oranında uygulanıyor. Yine öğretmen, hakim, savcı ve öğretim üyelerine %20'lik bir indirimimiz var. Kültür Koleji mezun ve akrabalarına sağlanan %10'luk bir indirim var. IB programlarına ve sporculara uygulanan ayrı indirimler de söz konusu. Yine Çınar Aydın, bu bölümü okuyan kişiler çift anadal yapabilirler mi diye sormuş. Bu güzel bir soru. İktisat bölümüyle çift anadal anlaşmamız var. Yani normal bölümümüzde okurken 100 üzerinden 75 ortalamayı sağlayan başarılı öğrencilerimiz çift anadal yapma hakkına sahip oluyorlar. 12 tane fazladan ders alarak iktisat bölümünden mezun olduklarında hem bir iktisat diplomasına hem de bir uluslararası ilişkiler diplomasına sahip olabiliyorlar. Öğrencilerimizden Hülya Sarı bu bölümde İngilizce hazırlık var mı diye sormuş. Bu bölüm İngilizce olarak eğitim veren bir bölüm, Uluslararası İlişkiler bölümü. Bir sene İngilizce hazırlık mecburi. Eğer İngilizce düzeyi uygunsa hazırlık biriminin yaptığı sınavdan geçebilir ya da uluslararası geçerli olan diğer sınav belgeleri de geçerli oluyor. 4 sene boyunca da eğitimimiz tüm dersler İngilizce olarak işlenerek devam ediyor. Begüm Ersoy, yurt dışı olanaklarınız var mı demiş. Uluslararası İlişkiler bölümü mutlaka yurt dışı bağlantısı olması gereken bir bölüm. Bu noktada Erasmus bağlantılarımız var pek çok ülkeyle. Öğrencilerimiz bir ya da iki yarı yıl Erasmus'la yurt dışında okuyabiliyorlar. İngilizce eğitim gördüğümüz için de şansları yüksek oluyor. Bunun dışında yine Avustralya ile yapmış olduğumuz bir anlaşma ile bir senelerine bir Avrupa Birliği ülkesinde, bir senelerinde Avustralya'da okuma şansına sahipler. Bana gelen sorular böyleydi. Çok teşekkür ederim.